Çelebi! Hani İran mülkünden getirdiğim bir ülke, affetmezsen Bedrettin'i yol alabilirsin.
Bilgime, görgüme inanın sultanım. Siz de gördünüz ki küfür içinde Mahmud Bedreddin. Kanı helal, malı haramdır. Hay hay sultanım, durum o kadar açık ki kendisi bile imzaladı hükmünü.
Asamayacaksın beni Mehmet Çelebi.
Asacağım seni Mahmud Bedreddin. Fetvan elimde.
Önce son arzusu olur hükümlünün. Namaz kılmak istiyorum.
Nasıl anlatırım Mahmud?
Ölmüş.
Asın onu. Asın onu. Soyun, soyun, asın onu. Soyun, asın onu. Çırılçıplak soyun onu. Görsün avam, görsün avam Mehmet Çelebi'nin gücünü. Soyun, soyun, asın onu. Asın, asın onu. Soyun, kalk, kalk, soyun, soyun. Asın onu, asın. Hadi, soyun, kalk, soyun, asın onu. Görsün avam, görsün avam. Bu da bir adet, bu da bir adet işte. Kişi başına olan bir adet. Soyun, soyun, asın, hadi, asın. Aa! Aa!
Çarpıldı ya da ne bileyim ben inme indi. Vallahi bazı tarihler böyledir.